Dilber hocam.
Kadir.
Ay telefonum çalıyor hocam, çok özür diliyorum ya. Alo.
Cevizli Bağlar Giuseppe Meazza Stadyumu'ndan hepinize sevgiler, saygılar sevgili dinleyiciler. Pazar akşamı oynanan Gereksiz Heyecansız Maçlar Kupası finalinden hepinize sevgiler, saygılar. Ben spikeriniz Dilker Yasin. Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşmasına hoş geldiniz. Maçın hakemi Arda Kardeşler. Arda Kardeşler dört çocuklu bir ailenin yedinci çocuğu. Üçü bir anadan, dördü ayrı anadan. Tavşan kardeş, Aslan kardeş, bir de Arda kardeş. Bunların anası bir.
Abi vallahi keseceğim kendimi ya. Yeter bu hakem hikayeleri, maça geçelim babam ya.
Kasımpaşa'da serin tatlı bir Aralık akşamı. Haziran'ın ortası oldu ama hala serin. Bu serin hava yazın bize fena kaçar. Şimdiden ayıktırayım sevgili dinleyiciler. Maça başlayacak taraf Beşiktaş. Mert tek top oynadı. Pas Necip sağ kanada yöneldi. Redmond Cenk Tosun'a gelmedi. Yine kapandı Kasımpaşa. Atiba Redmond topuk düşündü ama topu Redmond'la aynı fikirde değil. Top Hajradinović'te. Sergen, Cudicini, Sergen bir vuruş ve gol. Ağlamak istiyorum sevgili dinleyiciler. Beşiktaş bir, Chelsea sıfır. Haydi çocuklar, bu maç bizim.
Ya Dilker abi çok özür diliyorum da bir şey soracağım. Bu maça Kasımpaşa Beşiktaş diye başladık. Sonra Beşiktaş Chelsea maçına döndü baba. O nasıl oldu ya?
Şu anda saatler on dokuz on beş, baş başlayalı on beş dakika oldu ve Kasımpaşa Camii imamı akşam ezanını okumaya başladı. Maç durdu. Aferin çocuklar, ezanın bitmesini bekliyorlar. Hatta gördüğüm kadarıyla Tayyip Talha Suruç ile Raşit Gezal üç rekat akşam namazı farzını aradan çıkarıyorlar. Aferin çocuklar, aferin, bunlar güzel hareketler.
E, Dilker abi eskiden İnönü Stadı'nda akşam ezanı duyulurdu ya. Hemen karşıda Valide Cami var ya. E, şu kardeşin İnönü Stadı'nda Ramazan ayında maç oynanırken oruç açmış adamdır yani.
Top şimdi Şevçenko'da. Döndürmeyin Şevçenko'yu. Arda Güler, Kerem, pas Icardi'den. İnce bir hareket Atiba. Çıkıldao. Yusuf Atiba'yı biçiyor Arda kardeşler. Önce kırmızı kartını gösterdi. Sonra da evet Yusuf'un yüzüne tükürdü.
Hayda, o niye ya?
FIFA'nın yeni koyduğu kurala göre hakem bir futbolcunun delikanlılık dışı bir hareketini gördüğü zaman yüzüne tüh senin sıfatına diyerek tükürebiliyor.
Arkadaş böyle bir şey olur mu Allah Allah? Olacak iş değil ya.
Maçta on dokuzuncu dakika, topun başında Hacı Ahmetoviç, kendisi Balkanlardan gelen bir kardeşimiz. Annesi çok güzel triliçe tatlısı yapıyor. Yanında Bromnisa ile çok iyi gidiyor. Hacı Ahmetoviç geliyor. Bir şut, top üst direği yalayarak ve yan direği evet diyerekten out'a gidecekken vazgeçip taca gidiyor.
O nasıl oluyor? Hiç ha- canlanmadı ya gözümde.
Top şimdi Falcao'da.
Falcao nereden çıktı?
Falcao aniden sahaya çıktı ve topa gelişine şahane bir burun vuruş yaptıktan sonra tribünlere üçlü çektirip geldiği gibi kayboldu. Top şimdi Ayıboğan Stuff'ta. Oradan Falco Götz, Van Gobel top isteyen futbolcu ama Falco Götz topu hemen yanındaki Larabella'ya verdi. Larabella topla ilerliyor. Onu karşılayan Yusuf. Yusuf, Yusuf yapma Yusuf, etme Yusuf.
Yusuf niye yine ne etti, ne yaptı ya?
Yusuf şortun içinden çıkardığı biber gazı spreyini Larabella'nın gözlerine sıktıktan sonra topu uzaklaştırdı. Hakemin kart göstereceğini anlayınca da yüzünü tutarak kendini yere attı ve sanki kendisine faul yapılmış gibi kıvranmaya başladı. Larabella ambulansla hastaneye götürülüyor.
Abi Larabella'da ciddi bir şey yok inşallah.
Bilmiyoruz çünkü Larabella'nın S G K'sı olmadığı için M R'a çok yüksek fiyat çekilmiş. Larabella'yı hastane hastane gezdirip ucuza M R çekecek bir hastane aranıyor.
Abi aile hakimine şey aile hekimine götürsünler.
Larabella'nın aile hekimi Kolombiya'da olduğu için oraya götürülemiyor. Ok Meydanı'ndaki bir aile hekimine götürdüler. O da ben bekarım abi, kendi ailem yok ki aile hekimliği yapayım, bekar hekimiyim ben diyerek evet Larabella'yı geri çevirdi. Kasımpaşa üç yüz elli, Beşiktaş iki yüz kırk beş. Maç sonucu İngilizler berabere, nihayet Süper Lig sona erdi.